<laughs> Sen ekmek mi yiyorsun? Ay çörek yiyor bu.
Yukarıya çıkar istersen.
Barış gördün mü?
Evet.
Çörek yiyor. Hala sen bunları çöreğe mi alıştırdın? Bak bak çörek yiyorlar. Selam. Nasılsın?
Adı neydi?
Sen Barış'la sohbet mi ediyorsun?
Adı ne?
Barış bak seninle sohbet ediyor.
Anne kahve içmeme izin veriyor. Anne.
Cici kuşlar bakın burada ne var? Bak burada ne var? Çörek var burada.
Veriyor. Hayır, gerçekten.
Aa çörek yiyorlar. Bu sen burada sallanıyor musun? Ay Barış bu burada sallanıyor.
Ben onu sallamıştım az önce.
Bak bak bu bize merhaba diyor, merhaba. Gel gel.
Merhaba.
<laughs> Nereye nereye? Lay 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 bak sallanıyor.
Ben çok tatlısın. Nasıl yaptın? Nasıl göstereyim? Yürü
Barış. Barış.
Evet.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.